Geriye döndü Alperen. Tekrar Cihan. Abdullah. Serkan. Sağ tarafta bir boşluk. Nihat. Nihat bindirme yaptı Rapid. Serkan. Rapid'e kazandırdı. Offside yok. Rapid'in ortası. Arka direkte beş oldu sevgili spor severler. Gökhan kendisinin ikinci, takımının beşinci golünü attı. Rapid'in yerden ortası. Arka direkte Gökhan tamamladı. Skoru beş sıfıra getirdi. Gerçekten güzel bir gol. Temsilcimiz bugün adeta gol oldu, yağdı. altmışıncı dakikada oyuna girdi Gökhan. iki gol kaydetti. yetmiş yedi ve seksen ikinci dakikalarda ilk yarı üç sıfır bitmişti. İkinci yarıda Gökhan'ın iki golü, skor beş sıfıra geldi. Tekrar oyun başladı. Tolga güvenle oynadı. Sol tarafta Erdi. Atak devam ediyor. Cihan. Cihan'a yapılan